Başkalarının özgürlüğünü kısıtlamayan her özgürlük genişlemesi iyidir. Özgürleşme iyidir. Burada yapılan daha önceki bir uygulamanın genişletilmesidir. Ortaokullarda ve liselerde zaten belli okullarda bu uygulama vardı. Özellikle bazı öğrenci velilerinden, bazı öğrencilerden ve öğrenci velilerinden gelen yoğun taleplerle bu uygulama isteyen öğrenciler için kapsamı genişletilmiş oldu. Tabii anaokulu, ilkokul söz konusu değil. Ee, bazı medya organlarında öyle e, şeyler de vardı. Ee, ortaokullarda ve liselerde zaten dediğim gibi e, bazı okullarda uygulanıyordu. Ee, dolayısıyla kapsam o çerçevede.
Ya,
Efendim beşinci sınıftan itibaren
Ama daha çok lise öğrencilerini ilgilendiren bir uygulama. Çünkü özellikle oradan geliyordu. İmam Hatip ortaokulları var. Oralarda zaten uygulanıyordu. Dolayısıyla ortaokul ve liselerde.
efendim ortaokulda kapsıyor yani, değil mi?
ortaokul ve liseler.
Dediğiniz
İmam Hatip ortaokullarında zaten uygulanıyordu.
vardı.
İkinci ve üçüncü dörtyıllık dönemi kapsıyor değil mi?
Efendim?
Beşinci sınıf itibariyle.
İkinci ve üçüncü dört yıllık dönem.
Evet, evet.
Beşinci sınıf itibariyle diyebiliyoruz o zaman.
Beşinci sınıf itibariyle isteyen öğrenciler bu uygulamadan yararlanabilirler.
Peki efendim başı açık ibaresi kaldırıldı ama kapalılığın da nasıl olacağı tanımlanmıyor. Yani mesela peçeyle de gelebilecek mi öğrenciler ya da şeyle, çarşafla gibi?
Yok, öyle öyle öyle, öyle şeyler olmaz. Ha, böyle provokasyonlar olur mu? Bugünlerde bekliyorum. Olur. Evet, birileri bu tür fotoğraflar çekmek için e, e, bu mizansenleri kurgularlar. Geçmişte bunun örneklerini yaşadık. Ama e, işin doğal akışı içerisinde e, öyle şeyler olmaz. Ama dediğim gibi şimdi ana sınıfına, e, anaokullarına bile e, çarşaflı öğrenci sokarak fotoğraf çektirenler olur. Bunu biliyorum. Öyle provokasyonları da yapılabileceğini biliyorum ama e, işin doğrusu e, belli bir düzeydeki öğrenciler için bu, bunu arzu eden öğrencilerin önündeki engellerin kaldırılmasıdır.
Bakanım aslında bugün farklı bir şey söylüyoruz. Lise diye, ortaöğretim kurumları diye konuşuldu. Öyle bir açıklama yapıldı.
Evet, orta öğretim kurumları değil.
Biz ortaokulları dahil edebiliyoruz o zaman.
Zaten bakın ortaokullarda bu uygulama vardı ve bazı derslerde de vardı.
İmam Hatip'lerde var. Hı hı.
Dolayısıyla oradaki e, genişleme ortaokullarda da var. Evet.
Ortaokulları da kapsayacak.
Evet. Peki.
Bir, bir sorumuz daha vardı efendim. Ee, yaklaşık son on gündür gündemde e, Kürtçe okullarla ilgili e, Doğu'da, Güneydoğu'da çok ciddi sıkıntı var.
Okulların yıkılması.
E, dün galiba resmi başvuru yapıldı Diyarbakır'da. Bundan sonra süreç nasıl işler?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tür başvuruların yapılması için okul yakmak gerekmez. Okul yakmak terördür. Ve bununla bir sonuç almak da mümkün değildir.
Bunun da apaçık bir provokasyon olduğunu özellikle bölgede yaşayan halkımız çok iyi biliyor. Bu halk düşmanlığıdır. Okul yakmak doğrudan doğruya o bölgedeki halka düşmanlık etmektir. Oraya o çocuklarını gönderen vatandaşlarımızın haklarını gasp etmektir. Dediğim gibi halk düşmanlığıdır. Bununla sonuç almak da mümkün değildir. Bu işin yolu, yordamı yasalarda belirlenmiştir. O yasal prosedürler içerisinde müracaat eden herkesin müracaatlarını biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak değerlendiririz. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi bugünlerde muhtemelen öyle bir tartışma da başlayacak. Efendim müracaat ettik, Milli Eğitim Bakanlığı bahane üretiyor denilecek. Bahane değil, yasal bir zorunluluğu hatırlatıyorum. Özel okul açmak için Milli Eğitim Bakanlığı'na yapılacak müracaatların en geç o yılın bir Eylül'üne kadar yapılması gerektiği konusu yasada yazıyor. Biz o yüzden pek çok okul müracaatını bu sene kabul edemedik. İstanbul'da, Urfa'da, başka illerimizde özel okul açmak için müracaat eden bazı girişimciler vardı. Fakat bunlar yasada yazan tarihi geçirdikleri için bunlara bu, bu yıl için okul izni veremedik. Bunlardan bir tanesi de İstanbul Başakşehir'deki Tayyip Erdoğan Spor Lisesi'dir. Sadece ve sadece başvuru süresini geçirdiği için ona da izin vermedik.